Herkese selamlar. Bugün Hellcase'teyiz. 571 dolar bakiyemiz var. JHNS kodu ile yükleyebilirsiniz. Daily Free bölümünden günlük kasa açabilirsiniz. Bu arada yanımda ekipten Efe Işık, İbrahim Şen, Atakan Albayrak, sonra Berkay Bakır, <laughs> Can Vip var ve Eren
Ben alkış. Bravo.
Mustafa Çolpan.
var,
Baran.
Baran da var, Baran da var, Baran da var.
Baran ne?
Ben de varım.
Ben de <laughs> biz de gör.
Şimdi 571'imiz var beyler. Bunu 1K yaparsak herkese bıç
Şimdi bir şey isteyebilir miyim?
Herkese bu yalancının.
vereceğim. Evet.
JhanneS, bir şey isteyeceğim senden.
Evet.
Benim için ilk açılışı aşağı iner misin? Ben seçsem ilk kasayı olur mu?
Yok yok yok.
Yok kardeşim yok.
Aşağıda Riptide Knives var bak.
Hayır, onu nasıl belirleyeceğiz biliyor musun bak.
Kardeşim yok.
Şimdi Can bir sayı söyleyecek, Atakan bir sayı söyleyecek. Hepiniz bir sayı söyleyeceksiniz ona göre bak. En yüksek olan başlıyor.
Beyler o tamam 31.
Efe'den başladık. Tamam. Eren sayı söyle.
Ananı.
4.
8.
4 mü?
Aynen.
Ha, Eren elendi.
Tamam benimki daha çok.
İbo sayı söyle.
8.
Baran, oo, Baran sayı söyle.
Oy.
15.
15. Ati sayı söyle. <laughs>
Baran amına koyayım seni.
Ati sayı söyle.
Ati'nin mikrofonu.
Mikrofonu kapalı.
Can sayı söyle.
Ati video izliyor.
Can sayı 7.
7.
Sü
Ben de o zaman 26 SS.
28. Eski SS mi?
Ben kazandım beyler.
Atakan söylemedi oğlum da. Atakan sayı söyler misin?
Atakan'ın yerine ben söyleyebilir miyim?
Ay AFK.
Atakan'ın sayısı 11.
Ben yendim beyler.
Böyle.
Ben yendim.
Tamam. Yenmen hiçbir başarı sağlamadı yani.
Tamam kanka tamam sen yendin.
<laughs>
Niye kardeşim?
Bak bu kasayı açıyorum. Açamıyorum. Bu kasadan yüksek item gelirse Efe Işık bize 5 subscribe atıyor.
Yo yüksek gelirse çıkan item benim.
İbo için bu arada.
50 dolar üstü benim. 50 dolar üstü çıkan benim.
Aa bende. Bende. O el doğrusu bu.
50 dolar üstü çıkan benim.
Hayır.
Lan ben dedim.
68.
Lan baba site sizin olsun ya.
Ananı sikeyim.
Lan 48'e kaldı.
<laughs>
Oğlum ben de dedim bu İbo hala konuşuyor ya.
Ne diyorsun Efe ya?
Rol çalma İbo.
Şimdi bak Baran için açacağız beyler. Baran bak.
Boku yedik.
Onitaji.
Efe ışık saçıyor.
<laughs>
İbo'yu banlayın. İbo'yu banlayın.
Tamam. Baran için açtım abi. Bak Baran yüksek vurursa Baran'a hiçbir şey.
Baran bıçak açıyor mu?
Oo lan.
Baran bıçak açıyor. Baran ben dedim ben dedim.
Oy, oy inanamıyorum.
Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim bu orospunun şansı yüksek.
Bak Baran vurdu, yanında bir de bedava Print Stream aldık. Baran bak, Baran şansı geldi abi.
Oğlum Baran zaten şanslı. Normalde de şanslı.
Bakalım Baran ne katkısı oluyor? 381 oluyor. Ne yapıyor? <laughs> Bak bu Atakan için. Bu Atakan için.
<laughs> Ha.
Atakan için mi? Atakan'a Asimov
Ama kurt.
Borç mu?
gelecek. Atakan'a Asimov gelecek.
Bayrak mı?
Ya çıkan iteme bak.
Empires mi geldi? Güzel.
Şöyle bir Kayısı Avga.
30 30.
Olur. Yenur.
Şimdi bak Baran dediğimiz zaman gel. Aa bak Eren'i unutmam ben abi. Eren'e aş yazıyor.
Ben orospu çocuğuyum herhalde.
Evet.
Allah Allah.
Evet. Evet. Bu <laughs> Eren için. Bak bu Eren için. E E E. Eren yani yapacağın işe.
Eren'in götüne girdi.
En düşük 69. 122 geldi. İzle. Nice Eren.
Eyvallah abi.
<laughs> Memo öldü.
Arkanda de ışık diğeri arkanda.
Memo öldü.
Işık diğeri arkanda.
130 bak Baran için, Baran için. Bu Baran 70'lik bir kasa.
Yarami ya.
O inanamıyorum. 133 Baran. O 193 Baran bak.
Ya Baran'ın anasını sikeceğim artık.
Baran abi.
Sal Baran'ı.
Baran abi bak. Baran benim adamım.
Niye bana anasını sikiyorsunuz be? Ayıp.
Ha, değil mi? Bak.
Beyler, tamam aç o bana gelsin. Bak bu kasa bana gelsin ya.
Tamam Efe için hadi.
Benim için yapar.
Efe'nin anasına.
Efe için hadi.
Olur.
<laughs>
Empire gelsin güzel severim.
Ben sevmem.
Ben severim.
Ah, ah bak gelen sayı.
31 dolar. Tamam baba bir dakika dur. 31 dolar. Sana mı vereceğim?
Kendim için açtım abi.
Bak bu kendin için aynen.
Abi şimdiki benim için olsun.
Sıra sıra.
İkincisi Baran.
Yok abi, şimdiki benim olsun.
37 bak. En yakın kiminse. Vo7'li için, Can için.
Memo'ya geldi. Memo'ya geldi. Memo'ya bıçak yok mu?
Oh, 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 oh. Daha kötü geldi. Benimki daha iyi bu arada. Evet. Atakan için.
Sonra Atakan'dan sonra sıra Baran'da.
Atakan, Atakan, Atakan.
Atakan ama tamam Baran'a geldi sıra.
Atakan'ın da kötü. Baran'a Baran vurdu buradan yine bıçağını.
Bana götür.
Baran da bir orospu şansı var da ilerliyor.
Baran.
Amına kodumun oğlu.
Ama yani
31 dolar.
Sarmadı ki acım.
Olsun.
İbo için.
Sonra Gay Boy'a geldi. Gay Boy'a.
Benim için değil, bu Efe için, bu Efe için, bu Efe için.
İbo için.
En son benim.
İbo, İbo.
Kardeşim bu benim için değil.
Lan
Bu benim için değil.
Aha geldi Faktörünü, Faktörünü.
Bu benim için değil, bu Efe için.
gerizekalı en sonda benim konuşma sırayla gidiyor adam.
37. Soğuk çıtır baklava için. Eren için.
Eren. Eren aldı gibi.
Ah!
Eren ah ah.
O, o, o. Eren yani. Efe İsik için.
Beyler koyuyorum, beyler koyuyorum izleyin. Beyler koydum izleyin. Babayı koydum.
Ya çık şunu ya, boş attı.
10 dolar amına koyayım.
<laughs> En yüksek benimki oğlum. Ya lan bunu İbo çıkardı. İbo gay yani.
Abi 300 dolarlık kasa savaşı yapsana abi.
Oğlum ne oldu? Ne oldu Efe Işık, ne oldu? Ne oldu, yendim.
Caz yapma caz. Konuşma oğlum. İbo sen çok boş konuşuyorsun ha.
Yendim.
İbo sen çok boş konuşuyorsun ha.
Bak, Adana'ya getirme beni ha.
Gel lan.
170'e girsene abi.
Beyler.
Bir dakika, az önce numara seçiyorduk. Ben numara seçmek istiyorum.
O hiçbir şey atmıyor bak. All in atıyoruz. Gelirse Baran hepsini bize hediye ediyor. Tamam mı? 6 kişi.
Artı bir. Artı bir.
Hadi. Kayılın. Kayılın lan buradan.
Oğlum bok.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Pekala abi sana.
O inanamıyorum.
Yendi. Yendi.
İnanamıyorum lan.
Yendi.
Hadi oğlum.
Bıç.
Sağdaki daha iyi.
Be. Neyse öndeyiz, sorun yok.
Hadi hadi.
Aha.
Abi çok kötü ya.
Abo. Oy. 100 dolar mı?
What the fuck are you doing man?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öndeyiz.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Kazanıyoruz.
Koyduk babayı.
Ananı.
Bizde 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 bizde.
Aa, aldık aldık. Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Son kasa patlatmazsan.
Son spin. Son kasada çıkan Baran'a girsin.
Nice. Bitti. Oo Baran sinirli.
Kolaydı.
Kola değil oğlum, Fanta.
Kolaydı.
<laughs>
Unutmak öyle kolay mı sandın?
600'lük şuna gireceğiz beyler.
Gir, hadi girelim.
Ben de İbo'ya giriyorum. <laughs>
İbo'ya toplu girelim.
Baran için
Herkes
diyorum.
birbirine giriyor amanım. Gay cenneti gibi Allah'ını ya.
Baran için. Baran için. Baran.
Ben de cana gireyim.
Ben de <clears throat>
Aha. Oo.
Baran ya.
Bak Can.
Baran ya.
Bak Can.
Ne var yavrum?
Abi, kötü olmuyor.
5x geldi bu arada.
Ne olsa böyle.
Geldi bu arada ya.
Ah be.
Sana.
Yok mu şöyle 170'lik?
Abi kasayı 170'lik ne var?
Bilmem, yapsak mı aslında? Hadi girelim.
Vermez hacım. Üst üste bot vermez.
Verdi bu arada.
İbo böyle dediyse kesin at.
Ah lan gitti.
<clears throat>
Tamam bıçak geldi yaz. Ya da AK. AWP geldi lan. Daha güzel geliyor, güzel geliyor.
Bıç. Oh my
Aman.
Babayın amına koyayım.
godness man.
1.90 303 dolar ne ya?
Hiçbir şey kurtaram. Ben İbo dediği için gelmiyor abi.
İbo'nun ağzını sikeyim baba.
Yitip gidecek ömür.
Ben de seni sikeyim.
Çok ağzı göt.
Bak. Son açılışı
Beyler DNF olanların konuşmaya hakkı yok.
Eren için. Eren için. Eren. Onitanji vur diye açtık. Efe Game şey. Evet.
<laughs>
Baran. Baran nasılsın Baran?
İyidir kardeş, sen nasılsın?
Anan nasıl diyecek?
I am from good. Ananın balığı İrfo.
110'luk giriyorum. Bu gelmezse Efe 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 aramızda gay seçiliyor bu arada.
Tamam. Kaybederse Enes kanalını siliyor. Yok kardeşim.
Tamam ben okeyim.
Ama
Yok yok. Öyle.
İbo seçiliyor. İbo seçiliyor.
Öyle.
İbo gelirse İbo gay.
Tamam gelmezse sen de kanalını siliyorsun.
Hayır gelme.
Hadi bakın.
Çok güzel gelmedi.
Gerizekalı benim işime yarıyor.
Hayır mal. Gelirse sen gaysin.
Hı?
Yok.
Hayır.
Gelmezsin ben giyeyim lan.
Senin bilgisayarla alakalı bir şeyim yok ki.
Gelirse.
Lan gelmedi. Gelmedi. Hayır gelirse değil gelmedi gelmedi.
İşte hayır bir şey çıkarmadım. Tek monitör çıkarttım.
Hala konuşuyor.
<laughs> İbo gay, İbo gay.
Aa geldi. Geldi. Lan ben giyeyim.
Tamam bakarım ben.
Sen gaysin oğlum.
F3 F3
Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Evet, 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 evet.
F3
Gelirse bak gelirse benim dedi, gelmezse benim de. Hangisi şimdi bu salak bu? Her ikisine de ben gay değilim dedi. Her türlü kendini kurtarmaya çalışıyor.
Sen gaysin.
Bu arada Baran için yapıyorum son vuruş.
Kafalı Japon askeri ya.
Hadi.
Hadi Baran.
Baran buradan bir şey çıkartırsan pazartesi günü seni siktim.
Ah Baran be, ah Baran be. Atacağı iteme bak. 60, 113. Bak bunu 10x basıyorum.
Hayır.
Gelirse, bak gelirse.
Hayır. Heh. Bak şimdi hayır 12 yazma
Efe'ye götür.
Bak şöyle diyorum.
oraya bekle bak bekle.
Gelirse gayim. Gelmezse F3 gay.
Evet,
Geldi, geldi.
Geldi.
<laughs>
Girdi mi? Girdi mi?
Gay amına.
<laughs> Ananı sikeyim.
Girdi mi? Girdi mi?
Sana girsin.
Gay sen gay.
Bak geri döndüm 2 saniyede. 2 saniyemi almadı. JHNS
Ya, İbo hala konuşuyor bu arada.
Lütfen.
BB Can Gay.